Evet, merhabalar. Otomobile en az yüzde yirmi beş zam yolda. Şöyle sağ üstte ekleyelim haberin görselini. Bununla ilgili Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte üretimde yaşanan maliyet artışları otomobil fiyatlarına zam olarak yansıyacak. Yıl sonuna kadar araçların sadece fabrikadan çıkışına yaklaşık yüzde yirmi beş zam geleceği belirtiliyor. Zam oranının Türkiye'deki son tüketiciye yansımasının daha fazla olması bekleniyor. Yine haber içerisindeki önemli başlıklara bir bakış atalım. Türkiye'de otomobil fiyatları Ocak ayından bu yana ortalama yüzde sekiz arttı. Bazı marka ve modellerde ise bu oran yüzde yirmilere kadar çıkıyor. Özellikle vergi dilimi değişen araçlarda fiyat artışları çok daha yüksek. Ancak sektör temsilcilerine göre piyasada asıl zamlar Mayıs'tan itibaren kademeli olarak başlayacak. Yine İstanbul Ticaret Odası kaynaklı bir haberde otomobilde yine fabrika çıkış maliyetinin yüzde yirmi beş artması beklendiği söyleniyor. Yıl sonuna kadar tabii ki özellikle piyasadaki daralma ile beraber ve fiyat artışlarının da gündemde olduğu söyleniyor. Açıklamanın devamında pazar bu yılda düşmeye devam etti. Mart ayında yüzde otuzluk kayıp yaşadık. Çip krizine bağlı olarak araç bulunurluk sorunu olduğu için talepteki düşüşü çok algılamadık ama başka bir tehlike çıktı karşımıza. Yeni zamlar. Bu sefer bizden kaynaklanmayan sadece dışarıdaki sorunlar nedeniyle yüzde yirmi beşe yakın bir zam beklentisi var deniyor. Tabii ki bu haberler zaten beklediğimiz haberler. Özellikle ham madde gibi noktalardaki fiyat artışları maliyeti yükseltiyor. Enerji maliyeti, lojistik maliyeti her anlamda küresel boyutta da maliyetleri yukarı çekiyor. Ülkemizde yüksek vergiler de devreye girdiğinde çok daha yüksek olarak anahtar teslim fiyatlarına yansıyacak gibi gözüküyor fiyat artışları. Haber başlıklarında kısaca değinmiş olduk. Peki bu konuda sizlerin yorumları neler? Yıl sonuna doğru yüzde yirmi beş artış görür müyüz otomobil fiyatlarında? Açıkçası geçtiğimiz dönemde iç kaynaklı fiyat artışlarını pek çok görmüştük. Şimdi dış kaynaklar da devreye girince artış da kaçınılmaz olacak gibi gözüküyor. Çünkü ham madde fiyatlarının artışı zaten euro bazında da ürünlerin fiyatlarını yükseltecek ve her geçen gün ülkemizde belli ki bir otomobile ulaşmak daha da zor hale gelecek gibi gözüküyor. Evet, yüzde yirmi beşlik artış beklentisiyle ilgili haberin kısaca özetine bakmış olduk. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.